Dizgiistiyorum nokta com ile komponent ve dizgi talebi nasıl oluşturulur? Bom listenizi ana sayfamızdaki Bom list yükle kısmına sürükleyip bırakın. Dizgi ve komponent talepleriniz için ilgili kısımları seçip talep oluştura tıklayın. Bom listenizdeki sütunları doğru şekilde seçmeniz önemlidir. Sistemin doğru fiyatlama yapabilmesi için renklendirilmiş satırlarda malzeme kılıflarını gördüğünüz gibi seçerek işlemi tamamlayın. Artık fiyatlandırma ekranındayız. Üretim adedi ve diğer detayları bu sayfada netleştirerek üretim maliyetinizi görebilirsiniz. Malzemelerinizin her birini fiyatlandırdık ama isterseniz talep ettiğiniz miktarı değiştirebilirsiniz. İndirim kuponunuz varsa kullanmayı unutmayın. Tamamen şeffaf bir şekilde hazırladığımız teklifimizi görüyorsunuz. Artık iletişime geçme zamanı.